Herkese merhabalar. Bugün programlamadaki en önemli konulardan birisi olan debugging konusunu anlatmak istiyorum. Bunu araya sıkıştırmış olacağım ama e, bu konuyu şimdiden öğrenmek sizin için çok faydalı olacaktır. Debugging demek bizim hata ayıklama anlamına gelen kavramımız. Yani kısacası buraya hata ayıklama diyebiliriz. Bizim karşılaştığımız hataları tek de bulma ihtimalimiz her zaman çok yüksek olmuyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sadece elli satıra yakın kodumuz var ama bazen dosyalar bin satır, bin beş yüz satır gibi uzun uzun kod parçalarına sahip olabilirler. Bu durumlarda hata ayıklama yöntemine başvururuz. Yani spesifik olarak bir yeri incelemek için oraya bir breakpoint dediğimiz kırmızı nokta koyarız. Buna breakpoint denir arkadaşlar. Ee, aslında kırılma noktası vesaire gibi de düşünebilirsiniz. Breakpoint ne yapar? Bizim kodumuzun ilgili koşula, ilgili alana girdiği anda programımızı durdurur ve tek tek ilerlememize izin verir arkadaşlar. Şimdi biz nasıl bir hatayla karşılaşmış olalım? Şöyle bir hatayla karşılaşmış olalım. Patronumuz geldi bize dedi ki Adem işte, e, programda şöyle bir sıkıntı var. Benim bakiyemle ürün fiyatım aynı olunca, e, program diyor ki bakiyenin tamamını harcadınız. Sonra bir bakıyorum bakiyem eksi on olmuş diyor. Mesela gelmişiz yazılımcı olarak buraya yanlışlıkla eksi on demişiz. Ve, e, e, bütçenin şeyi olsun, nasıl söyleyeyim? Bütçenin on lira fazlası çıkarılıyor olsun. Şurada bir hata var mesela. Şöyle baktım gece saat geç saatler, tamam mı? Baktım baktım göremedim, ne oluyor ya falan diye. Kodu okudum, göremedim. Şimdi hatayı göstereyim size. Patronun dediği hata. Ee, benim bakiyemle ürünün fiyatı aynı. Ürün alındı, mevcut bakiyeniz eksi on. Hayda, işte ben de ürün sıkıntıyı gördüm. Bunu nasıl çözeceğim? Bu kadar yer var, göremedim. Öncelikle yapacağım şey basit. Evet, programımızı başlatırken yapacağımız şey şu. İlgili hata hangi metodun içerisindeyse, bu bizim ana fonksiyonumuz, ana metodumuz bildiğiniz üzere. Hangi metodumuz içerisindeyse oraya bir tane şöyle breakpoint'imizi koyuyoruz arkadaşlar. Ve çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi burada artık continue şeklinde bir yazı geldi. Yani bizim programımız şu an debugging modda, hata ayıklama modunda. Ee, burada ne yapabiliriz? F on diyerek tek tek her satırı inceleyebiliriz. Buradayız. Gördüğünüz gibi breakpoint'imizdeyiz. Kırılma noktamızdayız. F on dedim ve bir alta geçti. Burada tek tek yapacağımız şey programın, kodun hangi aşamada ne kadar doğru çalıştığı. Şimdi burayı geçtim. Benim fiyatım iki yüz olarak belirlenmiş. Yani burada bir atama yapmıştım. Doğru çalışıyor. Gayet güzel abi. İlerledim.
Burada da fiyatım iki yüz. Bu arada şu an tam geldiği anda e, karşılaştırmanın olup olmaması no, e, yani normal. Hani bu satırı geçmeniz lazım değerleri incelemek için. İşte ilerledim. Buradaki gördüğünüz gibi if'in içine girmedi bile kodumuz. Direkt atladı. Çünkü bizim bakiyemizle fiyat listemiz eşit arkadaşlar. F ona tıklıyorum tekrardan. Yine dediğim gibi Windows için konuşuyorum şu anda. E, bu sefer gördüğüm kadarıyla bir alta geçti. Yani else if bloğuna girdik. Yani buradan ne anlayabilirim? Benim bakiyemle ürün fiyatım eşitmiş diye öğrenmiş oldum. Şöyle baktım, zaten iki yüzmüş. Tamam, kodum doğru çalışıyor. Burası çalıştı. Aşağı girdim. Ürün satın aldım mesajı. Bu geldi. Diyelim ki hatanın olduğu yeri görmedim. Buraya geldim. Devam ediyorum. Bir baktım burada balance eksi on. Ha dedim ya, burada fiyatın aslında sıfır olması lazım dedim. Şöyle koda baktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ha dedim şu satırda bir sıkıntı varmış ya. Şu satırda olması gereken şeymiş ya dedim. Şöyle kapattım mesela kodu. Ondan sonra geldim yazılımcı olarak bunu düzelttim arkadaşlar. Hani şurada şeyi gördüm, hani debug modda, hata ayıklama modunda eksi on olduğunu gördüm fiyatın. Hatanın burada olduğunu görmüş oldum. Sonra da tekrar kontrol etmek için bu sefer direkt olarak buraya breakpoint koydum. Buraya bir daha tıklayarak sildim arkadaşlar breakpoint'i. Ve tekrar çalıştırdım. Çalıştırdığımda program çalıştı. Direkt olarak oraya kadar geldi. Gelecek diyelim daha doğrusu. Şu an burada continue. Evet, gördüğünüz gibi üstteki satırları tek tek atladı bizim programımız ve dedi ki Adem'in breakpoint koyduğu yerde durayım. Burada durdu. Gördüğünüz gibi şurayı inceliyoruz şimdi. iki yüz iki yüz olduğunu görüyoruz. Tekrar devam ediyorum. F on diyorum. F on diyorum. İşte ilerliyorum falan. iki yüz, işte iki yüz. Sonra devam ediyorum. Ha, bakıyorum, evet, patronun dediği şeyi yaptık. Çözdük olayı diyorum. Burada peki mesela bir e, değişkenin içine gitmek istiyorsunuz. Nasıl gidebilirsiniz? Üstüne tıklayıp C T R L F on iki diyerek gidebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine C T R L tık yapabilirsiniz. Sol tık yapabilirsiniz direkt. Bu şekilde gidebilirsiniz. Bu da pratik bir çözüm arkadaşlar. Genelde böyle olur yani. E, bunları zaten ilerleyen süreçlerde işliyor oluruz. Evet, hata ayıklamanın önemi budur arkadaşlar. Gözle göremediğimiz hataları e, spesifik yerlerde arayabiliriz ve kodun yardımıyla da bu şekilde bulabiliriz. Bunu sık sık kullanmanızı her programlama dilinde öneriyorum.